Romanlar çok büyük bir dışlama pratiğine maruz kaldığı için şöyle bir durum söz konusu. Roman olmayan bireylerde var olan dışlama pratiğinin ve o hakim dilin, yani üstten konuşan, alaycı bir şekilde konuşan, söylediğini dikkate almayan ya da babacan bir tavırla konuşan yaklaşımın değişmeyeceğini düşünüyor. Çünkü yüzlerce yıldır kuşaklar boyunca bu dışlama pratiklerine maruz kalmış gruplar ve topluluklar var. O taraftan toplumun geri kalanına baktığımızda bu hakim dil en büyük rahatsızlık vesilesi oluyor. Romanlar açısından toplumun geri kalan tutumuna ilişkin büyük bir ümitsizlik ya da umutsuzluk olduğunu ifade edebiliriz. Maruz kalınan dışlama tutumunun kesinlikle değişeceğini düşünmüyorlar. Romanlara ilişkin ön yargıların da rahat bir şekilde ortadan kalkacağını düşünmüyorlar. Bu yönüyle ben romanların toplumun geri kalanına ilişkin yaklaşımlarında daha gerçekçi bir noktada durduğunu düşünüyorum. Gerçekten tanımaya, anlamaya, bilmeye odaklanan, yani yargılamadan, başkasının yargıçlığına soyunmadan karşımızdaki bireyi tanımaya odaklanırsak, anlamaya odaklanırsak belki belli bir vadede bir araya gelişlerle söz konusu yabancı olma halinin ortadan kalkabileceğini düşünüyorum.